Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konu konuşacağız. Daha doğrusu yeni bir <laughs> reaksiyon videosu çekeceğiz ve açık ilişki konuşacağız. Bilmeyen arkadaşlar için açık ilişkide iki tarafta istediği kadar kişiyle eşleşmeye devam edebiliyor ama duygusal ilişkilerini işte aynı kişiyle sürdürüyorlar. Buna açık ilişki diyoruz. Günümüz zırvalarından, değil mi? İnsan şunu soruyor. Neden fuck buddy olmak varken, friends for benefits olmak varken bunu tercih ediyorsun, değil mi? Niye bir partner seçmişken başka bir partnerle daha olmayı istiyorsun? Yani o yanındaki insanı aslında romantik olarak hayatından çıkartamıyorsun. Ama gidiyorsun başka insanlarla çiftleşmeye devam ediyorsun. Ya bunun mantıklı hiçbir açıklaması yok baktığınızda. Ve sonunda da bir erkek olarak o kadının bir şekilde birlikte olduğu adamın çocuğuna bakmak zorunda kalabilirsiniz. Hatta nafaka vermek zorunda bile kalabilirsiniz. Özellikle de evliyseniz. Bu arada bu ilişkilerin hiçbirisi de öyle mükemmele varmaz. Destiny bunun en önemli örneğiydi. Baktığımızda gayet işte dikkat çeken, statülü bilmem ne işte ortalama tipte bir erkekti. Değil mi? Sevgilisiyle bir açık ilişki içerisindeydi. Açık ilişkide olduğu kadın da aynı şekilde bir fenomendi. Ne oldu? Sonunda patladı. Kadın gitti başka bir erkeği seçti. Bunların sonunda hep bu olur arkadaşlar. Yani açık ilişki, özgürlük bilmem ne, hülo, hepimiz işte şöyleyiz böyleyiz. Ne istersek onu yaparız. Düşüncesinin sonunda her zaman bir başarısızlık, her zaman bir hayal kırıklığı vardır. Bunu unutmayın. Şimdi uzatmadan şu videoyu bir izleyelim de ondan sonra konuşalım yine üstüne.
Uzun ilişkideki açık ilişki sürecini, hislerini ve deneyimlerini biraz konuşmak istiyorum.
Biz bunu zaten ilk ilişkiye başladığımızda, arkadaş olduğumuzda falan konuştuğumuz bir konuydu yani. Monogaminin yürümüyor olması, yolunda gitmeyen bir şey var yani
Bakın görüyor musunuz itirafı? Yani biz zaten en baştan konuştuk. Böyle kadınlar ya da erkekler zaten genellikle sorunlu oluyor. En baştan bunu konuşuyorlar. Anlatabildim mi? Özellikle kadın konuşuyorsa daha da kötü. Çünkü kadın hipergamik bir varlık. Her zaman ne yapıyor? Daha iyisini arıyor. Hani biz normalde alfa döller beta öder stratejisinin günümüzde çok fazla tekrarlanamadığını görüyoruz. Daha doğrusu karışık sonuçlar verdiğini görüyoruz. Tekrarlanabiliyor ama karışık sonuçlar veriyor. İşte bu tarz e, azınlık grubunda alfa döller beta öder her zaman çalışır arkadaşlar. Evet, genelde çalışmıyor. Ortalama normal insanlarda çalışmıyor ama bu çiftlerde çalışıyor. Bu kadının yaptığı şey şu aslında. Ya tamam, sen benim için şu an alfasın. Bazen de beta olabilir bu adam tabii. Ondan sonra diyor ki ben bir çevreme bakayım. Daha iyisi var mı? Eğer daha iyi bir alfa bulursam onunla takılırım. Ama bulamazsam ne yapayım, işte seninle idare etmek istiyorum. Seni de kaçırmak istemiyorum demektir aslında bu. Bunu unutmayın. Bu tarz azınlıkta hani problemli kadınlarda geçerli. Zaten e, az çok bakarsanız kadın ne kadar dövmeli olduğuna vesaire durumu görebilirsiniz. Çünkü biz hep ne diyoruz ki çalışmalar bunu gösteriyor. Bir kadında ne kadar görünür dövme varsa ve açıktaysa ve sayısı da çoksa kadının o kadar sorunlu olma ihtimali artar diyor çalışmalar. İşte burada da bunu görüyoruz. Anlatabildim mi? Yani aslında dövme yaptırdığı için kadın sorunlu olmuyor. Sorunlu olduğu için kendine dövme yaptırıyor diyebiliriz. Ama tabii bir iki tane ufak dövmede sorun yok. Bundan da bahsedelim. Yani dövmenin kendisi problem değil. Bu kadar çok işte fazla dövme vesaire falan filan bir şeyleri dışarıya sinyalleme isteği olarak yorumlanıyor psikolojide. Özellikle de borderline kadınlarda çok daha fazla olduğu gösterilmiş. Yine aşağı yazısını koyarım. İncelersiniz. Blogda yazmıştık biz bunu makalelerle.
Bu kadında da benzerini görüyorsunuz aslında. Peki devam edelim.
Orada ikimiz de ondan hemfikirdik. Kimseyle ilgilenmiyoruz falan dönemimizi yaşadık. Ee, sonra da işte ne
Ee, hiç kimseyle ilgilenmiyoruz dönemimizi yaşadık. Ne kadar yaşadınız acaba? Şimdi bakın itirafı iyi dinleyin.
yaparız? Hani bu, bu olay <laughs> bu fade out olduğunda ne yaparız diye düşündüğümüzde bu plan vardı aslında.
Nasıl devam ediyor?
Fade out.
İlişkimiz de böyle monotonlaşmıştı. Çünkü bizim böyle ilişkimizi canlı tutan şey dinamiği, benim mesela gidip gelip burada birkaç ay kalmam, sonra gidip işte bir ay iki ay Londra'da kalmam, o çok iyi işe yarıyordu. Çok
İtiraf müthiş yalnız. Diyor ki ya biz idare edebiliyorduk ama işte bunun nedeni aslında birbirimizi görmememizdi. Yani ben gidiyordum işte iki ay İngiltere'de bilmem ne gidiyordu, üç ay orada görmüyorduk birbirimizi. Ondan sonra dönüşte de işte birbirimizi çok seviyorduk. Ya buna biz uzun süreli ilişki, bunu biz buna ilişki demiyoruz zaten. Biz buna bir çeşit özlem diyoruz yani. Sen bir insanı özlersin ama ilişki dinamiği böyle değildir. Bir kadını ya da bir erkeği sevdiğinizde, bir ilişkiye başladığınızda onu farklı nedenlerle seversiniz. O bir fade out falan olmaz. Bununla ilgili çalışmalar var. Yani o kadınla erkekle iyi vakit geçirirsin, ortak zevkleriniz vardır. Buradaki olay tamamen aslında cinselliğe indirgemek. Ben artık işte o adamdan ya da kadından şey zevk almıyorum. Ya da daha iyilerini istiyorum. Daha farklı erkekleri denemek istiyorum. Ya da daha iyisi var mı onu merak ediyorum. Demin ne dedik? Bir çeşit aslında alfa döller beta öder stratejisi bu. Yani kadın bakıyor çevreye, diyor ki ulan daha iyi bir aday var mı acaba? Ama elimdekini de kaybetmeyeyim. Mantık bu. Peki devam edelim.
çok özlüyorduk birbirimizi. Bora'nın böyle başka seksler yaşama isteğini, başka bir heyecan yaşama isteğini.
Yalnız çok iyi. Ee, adam resmen kadını yedeklemiş. Bak bu belki kabul edilebilir. Yani adam mı bunu acaba sormuş ya da işte teklif etmiş onu bilmiyorum. Fakat başka kadınla denemek istiyorum diyor adam. Şimdi bakın bu yapılabilir. Yani çünkü günümüzde fuck buddy demektense ya biz ilişkideyiz ama açık ilişkideyiz yani ona göre yani çok şey yapmana gerek yok demek kadınları baştan çıkartmada daha etkin olabilir. Yani düşünsenize adam takılıyor kafasına göre ama işte Türkiye'ye geldiğinde de birlikte olabileceği bir kadın var. Yani boşta kalmıyor. Bu belki doğru bir strateji olabilir mi acaba diye hani ben de onlar açısından düşünmeye çalışıyorum. Erkek açısından şeytan avukatlığını yapmaya çalışıyorum ama acaba zihinsiyeti bu mu? Çünkü zamanında buna benzer bir şeyi ben de yapmıştım. Kadına dedim ki mesela ya ben başka işte kadınlarla da şey yapacağım, takılacağım, bakılacağım. Ya işte açık ilişki diyelim falan filan dedim buna. Ne yaparsan yap dedim. Ya kadın umurunda değildi çünkü. Yani değer verdiğim bir kadına ben açık ilişki sunmam zaten. Hiçbir erkek değer verdiği kadını paylaşmaz. Bir erkek her zaman değer vermediği, gözden çıkartmaya hazır olduğu kadına bunu söyler. Yani ne der? Fuck buddy olalım mı der. Friends for benefits yapalım mı der. Değil mi? Yapalım mı ne demek? Neyse. Açık ilişki e, olsun mu bizim ilişkimiz der.
Anlatabiliyor muyum? Ha, açık evlilikten bahsetmiyorum şimdi. Bu açık ilişkiden konuştuğumuz için açık evlilik durumu erkekler için çok kötü bir opsiyon. Yani eğer evliliğiniz açıksa, ki bu demin bahsettiğim Destiny işte böyle bir durumdaydı. O zaman çok büyük bir risk altındasınız. Yani başkasının çocuğunu yetiştirebilirsiniz. Ne bileyim işte karınız gelip size hastalık bulaştırabilir. Çok fazla kıskançlık geliştirebilirsiniz. Ki erkeğin biliyorsunuz evrimsel mekanizmasında güçlü bir kıskançlık vardır. Yani bunu sizin yenmeniz öyle yani toplumsal dogmalarla ya da yapılandırmalarla aşmanız çok zor. Ve erkek sinirlenir. Yani erkek bunu kaldıramaz. Ben, benim bildiğim hiçbir erkek bunu kaldıramaz. Çok nadir erkek muhtemelen bunu yapacak durumdadır diyebiliriz. Ama yani sanmıyorum, normal, sağlıklı, testosteron oranı belli bir düzeyin üzerindeki erkek bence bunu yapmayacaktır. Peki devam edelim. Sonunu da izleyelim şunun.
Ben de hani öyle bir kafadaydım. Dolayısıyla birlikte aslında karar verdik.
Bakın ya çok kestim ama bundan sonra kesmeyeceğim videoyu. Ben de yani o kafadaydım ama işte ya burada aslında kadının arzu duyduğunu ve bakın şu yüz ifadesinden falan birazcık pişman olduğunu da görüyoruz. Kadın belki bunu yüzde yüz istemiyor. O adama belki bağlı olmak istiyor ama adamla pazarlık gücü olmadığı için, adamı kaybetmekten korktuğu için belki de başka kadınlarla birlikte olmasına adamın izin veriyor. Ama bunu açık ilişki diyorlar. Ne desin? Hanım?
Mahmut mu diyem?
Yani benim sevgilim başka kadınlarla yatıyor. Poligamik bir yapıda ve ben de buna göz mü yumuyorum desin. Bu işte solipsizm örneği aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Güçlü bir solipsizm örneği de olabilir. Yani şu an yorumluyoruz tabii ki. Peki.
Şey var mesela, Bora onu daha çok istiyor. Başka şehirlerde olduğumuz zamanlar. İşte böyle hani ben çıkıp seksten eve gelip hani duş almamı istemiyor yani anladığım kadarıyla.
Hmm. Duş almayayım.
Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi artık işi fantezi boyutuna da taşımışlar. Eve gelince yıkanma mıkanma falan. Ben bu adamın hiçbir şekilde bu kadına evrimsel olarak bir kıskançlık hissettiğini, bir dürtü duyduğunu düşünmüyorum. Resmen kadını kullanıyor. Kadın da bir şekilde adama arzu duyduğu için kabullenmiş. Yani diyor ki tamam, daha iyisi olmadığına göre, ki bulabilse muhtemelen ilişkiden çıkar. Öyle söyleyeyim. Daha iyisi olmadığına göre tamamen takılayım. Bu adam da işte istediğiyle birlikte olsun. İşte cinsellik yaşasın, yani takılsın. Ondan sonra fantezi yapalım. Eve geldiğim zaman işte ee, yıkanmamış olarak durayım. Ne demekse onu da anlamadım. Nasıl bir sapıklıksa bu. O kısmını çok fazla anlamadım ama ilgilenmiyorum da. Yani böyle bir durum var. Yani özetle açık ilişki patolojik bir durumdur arkadaşlar. Hiçbir şekilde mantıklı bir açıklaması yoktur diyeceğim ama dediğim gibi bazı durumlarda olabilir. Eğer erkek açısından baktığımızda kadına duygusal bir yatırım yoksa ve tabak gibi görüyorsa, değil mi? Bu kadını yani tabağı gibi görüyorsa yapılabilir. Kadın açısından baktığımız zamansa yine daha iyi bir alternatif yoksa ve alfa dolar beta öder stratejisini gerçekleştirmek istiyorsa kadın daha iyisini bulana kadar belki, değil mi? Daha iyi bir beta veya daha çok arzu duyabileceği bir alfa bulana kadar, bazen ikisini birlikte bulana kadar ilişkiye devam edebilir. Tabii bu tarz ilişkilerde bizim gördüğümüz bir diğer dinamik de en azından kadın açısından baktığımızda şu. Bunlar genellikle terk edilmekten korkuyorlar. Özellikle de borderline çıktıları olan kadınlar terk edilmeye karşı büyük bir böyle direnç geliştirirler ve e, arzu duydukları erkeğin kendilerini terk etmesini istemezler. Bu yüzden de bir çeşit böyle oyuna girerler. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu da oyunlaştırırlar. Yani bu oyunu, durumu cinselleştirirler ve bundan da zevk almasını öğrenirler. Adamda da bu tarz bir şeyler varsa, belki adam narsistik yapılanmaya sahip, bilmiyoruz. Böyle bir döngü varsa, kadını çözmüşse bu oyunu sürdürür. Yani ayrıl barıştansa açık ilişki ile heyecan duymak bu tarz kadınlara daha fazla zevk de verebilir. Evet, bu reaksiyon videosu da bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.